Kütahya'dayız. Gastrofest'teyiz. Kütahya'nın Gastrofest'i çok büyük ve yoğun geçiyor. Çok kalabalık. Burada benim daha önce size tanıttığım Domaniç'in meşhur sarımsağı var, değil mi? Bak, bir yıl olmasına rağmen hiçbir şekilde bozulma yok.
Evet.
Hiçbir şekilde bak kof olur. Hiçbir şey yok, değil mi?
Yeşerme de yok.
Yeşerme de yok. Bunu nasıl saklıyoruz? Nasıl? Bir özelliği var mı?
Yok maalesef. Sadece odunlarda, depolarda, evet.
Nazife'ydi değil mi isminiz? Şimdi Nazife ablamız şöyle bir şey. Domaniç Kadın Kooperatifi kurmuş ve üretiyor. Bunu şimdi restoranlar için de ayıklayıp da verebiliyorsun, değil mi?
Evet.
O şekilde de hizmeti var. Ayrıca kantaron yağı var. Çok güzel.
Kantaron yağımız 2 senelik.
2 senelik mi?
Evet.
Özel. Kendiniz yapıyorsunuz onu da.
Evet.
Ve tarhanası çok müthiş. Ben tadına baktığım için söylüyorum. Çünkü ben tadına bakmadığım bir şey müthiş ve iyi demiyorum, biliyorsunuz. Ama sarımsağı çok güzel. Dayanıklı. Rahiyası da çok fazla ve iri, değil mi?